Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar, çobanın aşkıyla herkese selamlar ve saygılar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, abone olmayanlar abone olmayı unutmayın. Ee, beğenmeyi de unutmayın. Nokta da olsa mesaj yazarsanız seviniriz. Ee, çünkü kanalın gelişmesi için çok güzel. Ee, arkadaşlar koyunları çektim biraz size. Ee, kuzuları, yeni doğumlarımızı, köpekleri biraz çekeceğim. Mikimiz yatıyor. Kazanlık belirtileri veriyor. Daha da şey değil. Daha da kızan olmadı. Bekliyoruz. Buhar böyle kalkıyor arkadaşlar. iki üç gündür e, baya bir fırtına, e, bir soğuk hava dalgası geldi. üç dört gündür sıkı bir fırtına vardı. Yani koyunları dışarı çıkaramadık arkadaşlar. İçeride yemlemek zorunda kaldık. Öyle bir rüzgar tipi, kar, fırtına. E, bugün hava biraz düzeldi ama boyraz esiyor. Gece donduracak herhalde. Eee Onun için e, bugünlerde kar gene de eridi dağlarda. Kar yaklaşık bir yirmi beş santim kar yağdı. O kar da eridi. E, köpekler de bu fırtınanın sonucunda e, güneşin keyfini çıkarıyorlar. E, zalım. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Talas. Zalım, Süslü, Lucy, Talas bu şekil keyfini çıkarıyorlar yatmanın. Güvercinler de uçuyor. Bir iki gün aç kaldılar fırtınada. Karo'yla Bozo'ya bir de Mickey'e bakalım. Yat.
Ya bunlar halen hırlıyor birbirinde. Biraz alışmış gibi duruyorlar. Sonra gene hırlıyorlar. Alıştılar da ama bunlar arkadaşlar boğuşmadan, birbirine üstünlük sağlamadan şey yapmayacaklar. Herhalde rahat durmayacaklar. İlla bir boğuşacaklar. Salas çok hırlamıyor. Zalim da güç gösterisi yapıyor. Susur. Biraz da sizi içeri koyak, onları bıraksak olur mu? Biraz da sizi içeri koyak. Onları bıraksak iyi olur mu? Lucy de bir de genç bir dişi de arkadaşlar. Daha kızana gelmemiş. İlk kızanını yaşayacak. Bir yaşını geçti. Miki, ne haber? Arkadaşlar, Miki de kızana gelir bugünlerde. Küçük Miki de büyük Miki de. Hangisiyle çiftleştirsek yorumlarda belirtebilirsiniz. Rüzgar saçları buraya atmış. üç dört gündür gerçekten kötü bir fırtına vardı. Bugün güneş iyi. İnşallah hava biraz düzelir. Sakin ol, sakin ol, sakin olun. Sakin olun, sakin. Arkadaşlar, ıslık bizde bir alışkanlık halidir. Ee, köpekleri sakinleştirmek için genelde çalarız. Ya da çağırmak için.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin olun. Kuç, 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 kuç. Kuç, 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 kuç. Kuç, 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 kuç. Kuç, kuç, kuç. Salım sus. Talas. Talas sen niye geldin? Arkadaşlar küçük Miki ile büyük Miki çiftleşme dönemine girdi. Kazanlık belirtileri hangileriyle çiftleştireyim e, yorumlarda belirtebilirsiniz. E, bu konuda yorum da yazabilirsiniz. Karo'yla e, çiftleştireyim diyorum. Mikileri e, Karo daha fiziksel yapısı. Çünkü bu köpekleri arkadaşlar e, e, vereceğim arkadaşlara, dostlara. E, Mikilerin ikisini Karo'yla çiftleştireceğim. E, süslü de kızana geldiğinde Talaz'la çiftleştireceğim. Talaz'ın da e, çok hoş, Talaz çok hoş yavrular veriyor. Talaz ebatlı, e, kalın bir köpek. Psikopatlar daha hala birbirine alışmıyor arkadaşlar. E, bizim güç gösterisi yapıyorlar. E, güç gösterisi yapıp birbirini şey yapmaya çalışıyorlar. Sindirmeye çalışıyor ama e, bu işin gerçek yanına baktığın zaman arkadaşlar ne yazık ki köpektir. E, boğuşmadan da e, şey yapmıyorlar. Boğuşmadan da birbirini anlamıyorlar. Üstünlük sağlamaları gerektiğini belirtiyorlar.
Mickey de çok harika bir dişi arkadaşlar. Yüksek seksen, seksen dört seksen beş boyunda kurtçul bir köpek. Arkadaşlar e, kangal e, kangal köpeği e, gerçekten e, hoş. Ben bir çoban olarak bunu söylüyorum. E, gerçekten e, sürüde çok iyi görev yapan bir köpektir. Çok iyi görevini bilen bir köpektir. E, arkadaşlar yani sadece koyuna gidip seninle gidip seninle gelme değil. Mesela dağda bir koyun doğurur. E, kuzusu dağda kalır. Başında beklerler, yatarlar, gelmezler eve. E, mesela arkadaşlar e, yabancı bir çoban gelip seni mesela bir insan seni dövmeye çalışsa asla ona müsaade etmezler. O insana e, saldırırlar. Çünkü nasıl e, sahibimizi döversin gibisine. E, çok sadık hayvanlar, e, çok da zeki hayvanlar. Bakmayın e, kış zamanıdır, dışarı çıkmasınlar, başıboş gezmesinler diye. E, bizler böyle zincire koyuyoruz. Sürü daha dağa çıkmadı. Sürü dağa çıktığı zaman bunlar daha uysal, daha güzel olacaklardır. Çünkü beraber tek tek birbirine alıştıra alıştıra e, dağda birbirine e, dayanışma işine girecekler. Mesela iki üç ay sonra yaylalarda çektiğimizde bu hayvanlar birbirine de omuz omuza yürüyeceklerdir. Omuz omuza koşacaklardır. Daha güzel olacaklardır. E, kangal köpeği çok özellikli bir köpektir. Korumada da mesela e, kimse bu çiftlik bölgesine giremez arkadaşlar. E, yani adam hani zarar vermezler ama e, asla müsaade de etmezler buraya girmeye. Böyle doğumlarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Doğumlar daha devam ediyor. Kimisi ağlıyor, kimisi ağlamıyor, kimisi bakıyor, kimisi bakmıyor. Ama alıştırıyoruz. Kimisi böyle emziriyor. Kimisi böyle ediliyor. Küçükler uyuyorlar. Bu süreç en zor olan süreç arkadaşlar doğum sürecinde. Ee, hayvanlar e, Doğum esnasında e, genç yeni doğumunu yapan şişekler e, bayağı problemli oluyor. Doğumları uzan, uzun sürüyor. Bizler e, bazen müdahale etmek zorunda kalıyoruz. Bazen de doğumları e, daha güzel. Bazıları e, büyük koyun gibi e, rahatça bakabiliyor. Bazısı da iyi bakamıyor. Zorlanabiliyor. Sıkıntılı bir süreç olabiliyor. Allah yardımcımız ola. Hayvanların yardımcısı olsun. Kolay doğumlar geçirsinler. İnsanlar e, gerçekten e, çok zor emek isteyen bir şey. Zorlanan bir şey. İnsanlara yoran bir durum. E, çok zor emeklerle meydana gelen hayvanlar. E, İnsan e, gecesiyle gündüzüyle e, mücadele ediyor. Böyle emziriyorlar. Anaç olan koyunlar e, problemli olmuyor. Rahatça bakabiliyorlar. Anaçlığı güzel olan koyunlar e, rahatça bakabiliyor. Besleyebiliyor. Ama e, arada da şey çıkabiliyor. E, şişeklerde bazı koyunlar bazı koyunlar e, daha rahat, daha güzel olabiliyor. Bazılarsa zor oluyor. Hepsine tek tek boya sürüyoruz arkadaşlar. Almayanları takip ediyoruz. Alanlara alanlar rahat olur. Alan zaten iki üç günde çok rahatça büyütebiliyor. Güneşe bayılıyorlar, böyle camlarda atan güneşin önüne böyle toplanıp bir araya gelip güzelce güneşleniyorlar. Kuzularına bakıyor hepsi. Kuzular bazılarını biz emziriyoruz. Biz bakıyoruz böyle.
Bazılarına anneleri bakmıyor. Bazıları ikiz oluyor, birine bakıyor, birine bakmıyor. Bizler e, başka koyunların sütünden faydalanarak hayvanlara bakıyoruz. Bahar geldi. Mart camdan baktırır, insana kazma kürek yaktırır. Yeni kuzu gelmiş, hoş gelmiş. Kuzuları boyuyoruz arkadaşlar. Kuzuları boyuyoruz ki böyle anneleri tanıyalım, kuzuları tanıyalım, karıştırmayalım. Gece nöbet bekliyoruz arkadaşlar sabaha kadar. Gündüz gelip kontrol ediyoruz. Gündüz gelip kontrol ediyoruz. Doğumlar oluyor. Genellikle doğumlar gece oluyor arkadaşlar. Çünkü gece hayvan uyurken karnı boşaldığı an sancıları başlıyor. Bu şekil kuzular hep işaretli. Koyunlar böyle işaretli. Bunlar on günlük, beş günlük kuzular bu taraf. Bu tarafsa yeni doğum yapanlar.
Gidik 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 gidik. Arkadaşlar böyle e, gece gündüz içindeyiz. E, doğum sürecinde e, nöbetçi kalmak zorundayız. Hayvanlar e, kimisi doğuyor, e, içinde büyüdükleri zarda çıkamıyor. Kimisi hayvanın ayağı, kafası hayvanın rahmine takılıyor, e, olmuyor. Kimisi hayvan e, kuzunun bir ayağı geliyor, kafasıyla diğer ayağı gelmiyor. E, kimisi e, problem yaşayabiliyor. Onun için e, başında beklemek zorundayız. E, gece gündüz bek- doğum sürecinde başında bekleyip bu süreci aşmaya çalışıyoruz. E, çünkü e, emeğimiz bütün bir yıl sadece e, bu doğum sürecidir. İşte e, bizler sağım yapmadığımız için bir tek gelir kaynağımız kuzudur. Kuzuya da iyi bakmak zorundayız. Doğum zamanını güzel, en az kuzu on beş günlük olana kadar düzgün bir bakım yaptığımız zaman, bakım oluşturduğumuz zaman e, o süreçten sonra e, zaten kuzular meydana geliyor. Artık on beş günlük olunca yemlere alışıyorlar, yem yiyebiliyorlar. E, kuzuları annelerinden ayırıyoruz. Ama bu dönem e, bir on beş yirmi gün, bir ay süreçte e, doğumları sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Hani memesini yapan, memesi pempeleşen, doğuma hazır olan hayvanı takip ediyoruz, gözetliyoruz. E, doğumu mesela hayvanda su geldiği zaman, doğumu uzun sürdüğü zaman e, bu da problem olabilir. E, bunları e, dikkat etmeliyiz. E, bakmadığımız sürece emektir sonuçta. Herkes bunu biliyor. E, problem olabilir. Problem oluşabilir. E, burası tamamıyla e, bu ahırımız e, damızlık koyunlar, yani doğuran koyunların ahırı. E, yukarı ahırımızdaysa kısır koyunlarımız, koçlarımız var. E, yukarı ahır kısır koyunların, burada damızlık koyunların. Kuzular işte e, hep doğumlar bittikten sonra kuzular artık yavaş yavaş bölmelerinde ayıracağız annelerinde. Sadece sabah akşamları emzireceğiz. E, ama o süreç daha biraz süre zamanımız var. O süreci atlatmak için. İşte arkadaşlar böyledir. Böyle e, uğraş, gel git, e, bak hayvanlara. Hayvanlar kimisi doymuyor, kimisi ikiz oluyor. Kimisinin sütü fazla oluyor, kimisinin sütü yetmiyor. Onun için e, bu süreci aşmamız lazım. Zaten e, Mart ayını aşarsak artık Nisan'da hayvanlar, koyunlar dağa gider, anneleri dağa gider. E, dağa giderlerse, yeşil yerlerse süt oranı yüksek olur. Kuzular o zaman daha güzel oluyor. İşte şu süreçte doğumlarını bitirmelerini bekliyoruz.
Arkadaşlar e, videomuzu burada bitiriyorum. E, kanalımıza abone olmayı, e, like atmayı, küçük de olsa yorum yazmayı unutmayın. E, teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.